Sayın Bakanım, fotoğraf alacağız.
Korkut Ata Film Festivali'nin ikincisi de özellikle kadim şehir Bursa'da icra edilen film festivali de bu sürecin gelişmesine önemli bir katkı ve destek verecektir. Bursa, Cihan Devleti Osmanlı'nın her bakımdan dibacesidir. Böylesine köklü ve kadim bir şehirde yönetici olmak hepimiz için gerçekten son derece büyük bir mutluluk. Dolayısıyla 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'ya bu düzenlenen programlar yanında Korkut Ata Film Festivali'nin ikincisinde çok yakıştığını ben özellikle ifade etmek istiyorum. Dört farklı salonumuzda gerçekten önemli organizasyonları, önemli sinema gösterimlerini icra edip inşallah Bursalı hemşehrilerimizin bunlardan istifade etmesini sağlayacağız. Tabii Korkut Ata Türk milletinin geleneklerini ve töresini çok iyi bilen, bunları destanlaştırıp bize aktaran ortak değerimizdir. Dede Korkut asırlar öncesinden bize seslenen taze bir nefestir, kutlu bir bilgedir. Dede Korkut'tan bahsederken ben bir gelişmeyi de burada bahsetmek istiyorum, size söylemek istiyorum. Dede Korkut hikayelerinin yeni bir nüshasının Büyükşehir Belediye'mizin Muradiye Kur'an ve El Yazmaları Müzesi'nde yer aldığından kamuoyu haberdar olmuştu. Her eserin kaderi var. Asırlardır elden ele, köyden köye dolaşan yazma nihayetinde müzemize intikal etti. Büyükşehir Belediyesi olarak yazmanın dijitale aktarım işini eski kağıt restoratörü nezaretinde yaptık. Ben tabii ki eserin korunmasında, bağışlanmasında, keşfedilmesinde ve hazırlanmasında emeği geçenlere bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. Dört farklı salonda 52 film gösterimi olacak ve tamamı ücretsiz olan gösterimler Tayyare Kültür Merkezi'nde, Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi'nde, Uludağ Üniversitesi Mete Cengiz Kültür Merkezi'nde ve Anatolium'da yapılacak. İnşallah Bursa'mızda, ülkemizde, ülkemizin kültür sanat hayatı da bundan doya doya istifade edecek. Biz
Kültür deyince çok geniş bir alan var. Somut mirasımız var. Binalarımız, tarihi eserlerimiz. Somut olmayan mirasımız, dilimiz, yememiz, içmemiz, müziğimiz, oturmamız, kalkmamız. Kültür bir yaşam tarzı, yaşam tarzımız, duygularımızla.
Bunları genç nesiller için aktarmaya, komşularımız için bölüşmeye ve bütün dünyaya aktarmaya ihtiyacımız var. Bunu çok değişik yollarla yapıyoruz. Kitaplar basıyoruz, müzikler yapıyoruz, tiyatrolar yapıyoruz, birçok kültürel faaliyet yapıyoruz. Ama yedinci sanat dediğimiz sinema en etkili mecra olarak, kültür aktarımında en kıymetli mecra olarak karşımızda duruyor. Çektiğiniz filmi milyonlarca, milyarlarca insana anlatabiliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çektiği filmlerle 152 ülkede dünyada en uzun süreli dizi film ihracatı yapan ülke durumunda. Ve dünyanın birçok ülkesine gittiğinizde oyuncu karakterlerimizi, Türkçemizi, hatta bunlardan dolayı çocuklarına isimlerimizi veren insanlarla karşılaşıyoruz. Türkçemizi dizilerden öğrenen, Türkçesini geliştiren ve ülkemize olan bağlılığını bize ifade eden insanlarla karşılaşıyoruz. Ancak Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali bir film festivali olmanın ötesinde anlamlar taşıyor. Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulduğu, Türk soyumuzun etkin bir şekilde bu coğrafyada hizmet ettiği bir süreçte Korkut Ata Film Festivali, adı Film Festivali de olsa aslında Türk kardeş ülkelerimizle bağımızı güçlü bir şekilde kuran, organize eden bir kültürel buluşmanın adıdır da aynı zamanda.
Курманжан датка кыргыз элинин тарыхый.